iki bin on dokuz disco müzikleriyle sisli, soğuk havada Bro Umut'la birlikte. Bugün ne yapacağız? Bugün ilk olarak Fix Street Workout antrenmanı yapacağız. dört set. Daha sonrasında pull up, muscle up, kombin, çekiş antrenmanı olacak.
Telif yiyeceksin kardeşim.
Üzerine göğüsleri patlattığımız deep push up, yani derin şınav, süper set dips de yapacağız.
Soldiers, sailors, and airmen of the Allied Expeditionary Force, you are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. Your task will not be an easy one. The eyes of the world are upon you.
Mi? Sen de. Her zaman yaptığın iş. Sadece tekrar yapacaksın. Sen de. Bas. İndir hafif kalçayı. Sen de tutarsın aynen. Süper. Bas amuda. Sen de her zaman yapıyorsun bunu. Sen de. Sen de odaklan aynen. Süper hocam. Tertemiz. Yok artık, tek kol mu? Odaklan sen de.
Anasını sikeceğim.
Bas full front.
Bas. Sorun yok. Devam devam devam. Bir şey yok. Bir şey yok, odaklan. Sık demiri. Tuttuğun yeri sık kanka. Yavaşça şimdi. Çok yavaş. Daha yavaşla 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 yavaşla. Gir leste. Sık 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 sık. Tak planche. Tak front.
Drop it off, drop it off.
Chop it up, chop it up.
Evet, depolama alanımda olduğu için sıramı, combo sıramı dayıma devrediyorum. Neden? Çünkü gerçekten inanılmaz iyi bir arkadaşım.
Beni sakatlamak istiyorsun.
Kardeşimin gelişmesini istiyorum.
Evet.
Gelişmesini istediğim için ona artı bir set yaptırıyorum.
Kronik tenisçi ve kemik ile ödemini arttırmak için değil mi hocam?
Peki bu şerefsizlik mi yoksa gerçekten bir dost görüşü mü sence? Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, sakatlıktan sonra Umut kardeşim ilk defa Amut Şınav deneyecek. Hadi bro.
Lan dur lan basamadık ki.
Sıfır odak amına koyayım. Direkt birazcık odaklan. Bas bas. Odaklan oğlum, bir daha çık, bir daha çık.
Oğlum hadi lan hırka bozuyor ya.
Hırka falan diyor, hep bahane ama. Hadi aga sen de. Sen de. Sadece odaklan. Sadece odaklan. Nefes vermeyi unutma. Sık aga. Sık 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 sık. Biraz daha biraz daha biraz daha. İt. İt. Çok iyi, sıkıntı yok. Hadi lan. Bas geldi geldi geldi. <laughs> Les kas. Kas desteği.
Pumplandım lan.
Kas desteği, hiç sorun yok.
Yo.
Bozma, basma da.
Tamam basma.
Basma. Bozma da. Kaldır biraz daha. Biraz daha kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Sık karnı şimdi. Sık. Çok iyi. Çok iyi. Lan bas. beş, dört, üç, iki, bir. Geç bekle bir atak. Hadi. Minimum beş saniye. Minimum. Minimum senden sadece beş saniye istiyorum hadi. beş, dört, üç, iki, bir. Come on baby. Come on baby. Gerçek antrenman bu be. Evet, mübarek kalisteniksçiler şu an ezanı bekliyoruz arkadaşlar. Ezan bittiği anda inanılmaz hype'ız.
Ben ezanla gaza geliyorum.
Basacağız. Tövbe yarabbim, tövbe. De planche falan bence calisthenics'in hayat öpücüğüdür. Set rep işin hani çimento kısmı.
Kanka sadece çimento değil. Yani planşe güçlenmek için de dips atıyorsun. Böyle geliyorsun. Hold atıyorsun.
Ya kardeşim her dip zaten planche atsaydı şu anda. Şimdi ne yapacağız?
Anlat.
İlk olarak pull'la başlayacağız. Pull'la İlk olarak ilk olarak pull'la başlayacağız. <laughs> Ciddiyim bu sefer.
Arkadaşlar asıl set anlatacakmış.
Yine boku çıktı. Anlatıyorum abi, yeter. Barfix'le başlayacağız. Fix, temel hareket. Olabildiğince varyasyon yapmaya çalışacağız. dört set ya da beş set. dört set altı set arasında gireriz büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Ama altı sete çok gereği yok yani.
altı set fazla yani.
dört set, beş set. Ee, her barfix varyasyonu. Varyasyon nedir peki? Normal barfix tuttunuz. Dar tuttunuz, tuttunuz. Bu bir varyasyondur.
Chin up.
Chin up da bir varyasyondur.
Komando pull up.
Daha sonrasında tabii ki push yapmadan eve gitmeyeceğiz.
Klasik itiş antrenmanımız olmazsa
Yani şınav çarpı dips.
Devam. Bas oğlum bas! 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 Haydi! Üç tekrar daha. Üç tekrar. Bir, iki, bas!
Evet kardeşim. Dedi son set mi var? Aa dedi. Çek lan lan çek. Çek.
Oğlum sırttan daha çok kollar pump.
Sıkıntı yok. Çek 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 çek. Benim de patladı. Çek. Arkadaşlar bisepsini bisepsini elli beş santim yapmak isteyen bu hareketi antrenman programına koysun.
Oğlum birazcık fizik olur, matematik olur. elli beş nasıl yapalım insanız?
Pardon doğru elli altı. elli altı kusura bakma.
Sen de. Son bir be. Lan bas. Son bir, son bir bas. Sen de, sen de it. Bas.
Ya siktir ya. Evet arkadaşlar ben son setimi bitirdim. Şimdi Umut son setine girecek. Size burada aslında şunu göstermek istedik.
Evet hocam.
altı şınav, pardon altı dips, sekiz şınav ne kadar zor olabilir?
altı dip sekiz şınav.
Burada önemli olan sayılar değil. Sayılara kesinlikle takılmayın. Olabildiğince formunuza dikkat edin ve etkisini göreceksiniz yani.
Tabii ki de.
Açık ve net. Hani bunu şu an belki birçoğunuz dalga geçecek. Vücut ağırlığıyla hani kaslar gelişir mi? Vücut ağırlığıyla kaslar etkilenir mi? Abi sadece yapın. Sadece hissederek yapın. Böyle elli şınav, altmış şınav yapıp dümenden idman atmayın yani.
elli şınav boş iş yani. Bu antrenmana girin yeter.
Abi hissiyatı söyle bak, ben bu işi sekiz senedir yapacağım. İnanılmaz etkiledi. Yani tükenişe ulaştım ve sekizinci şınavda tükenişe ulaştım.
Ne göstereyim hocam. Getir şöyle.
Yani tam orta göğüs ve üst göğüs böyle.
Tam şu arkadaşlar gördüğünüz yer pumplanıyor. Ve trisepsiniz yani deli dehşet bir şekilde pumplanıyor. Sadece bu seti girin. Başka bir yorum yok.
Havanın soğukluğu zaten videodan anlaşılıyordur. Fakat bir şekilde devam ediyorsunuz ve vücut ısınınca o zevki almaya başlıyorsun insanda.
Bu arada benim ellerim yanıyor. Sende de o yanıklık var mı?
İstediğim olur evde, istediğim. Evet arkadaşlar ben alt göğsümü de büyütmek için, hani üst büyüdü, alt üzülmesin diye bir de alt göğüse yönelik şınav çekeceğim. Bu arkadaş öldü. Diyor yok çekemem. Çok zordu falan.
Ne alaka lan?
Ha gözüküyor herhalde.
Umarım beni şu an alıyordur. Evet, eve geldik. Şimdi bileklere buz yapacağız. Ee, bildiğiniz gibi bileklere buz yapmak oradaki iltihabın oluşmasını engelliyor. Dolayısıyla sakatlık riskini aslında minimize etmiş oluyorsunuz. Herkese öneririm. Dirseğinize yapabilirsiniz. Bileğinize yapabilirsiniz. Biceps tendonunuza yapabilirsiniz. on dakika, on dakika. Ben şu an on dakika buraya, on dakika oraya. Totalde otuz dakika, kırk dakika. Bunu yapacağım. Bunu yaparken sizlere günümü anlatmak isterim. Öncelikle sınav için okula gittim. Sınavıma girdim. Çok şükür güzel geçti. Daha sonrasında antrenman yaptım. Zaten izlediniz. Buraya kadar izlediyseniz bu arada videoya abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hepinizin fikri benim için değerli ve her birinizin fikrini okuyorum. Fikirleriniz doğrultusunda video çekmeye çalışıyorum. Yani ne tarz içerikler gelsin, bunları söylerseniz çok mutlu olurum. Ayrıyeten abone olursanız zaten desteklerinizi göstermiş olursunuz. Benim buraya video çekmem için bir bahanem, bir motivasyon kaynağım olmuş olur. Ee, günün sonunda güzel bir antrenmandı. Havanın soğuğuna rağmen gerçekten soğuk bir İstanbul havasıydı bugün. Gerçekten soğuktu. Dışarıdan soğuğu çok hissettirmese de ki dışarıdan da soğuğu çok hissettiriyordu. Özellikle demirler inanılmaz yani sanki kış ayındayız, kar yağmış ve demirler buz tutmuş gibi soğuktu. Demir tuttuğunuz zaman uzun süre demirle temas halinde olduğunuzda gerçekten elleriniz yanıyordu. Böyle bir idmandı. Fakat günün sonunda e, güzel bir odakla idmanın üstesinden geldik. Ne yaptık idmanda? En başta dört set. Şimdi street workout işin içinde akrobasinin olduğu ve calisthenics'in ileri seviye kısmıdır arkadaşlar. Yani bu planche, front lever, amut şınav, işte tek kol amut, bunların hepsini yapabilmek istiyorsanız zaten calisthenics yapmanız gerekiyor. Calisthenics'ten kastım şınav, dips, işte squat, mekik, muscle up, amut durabilmek, L-sit durabilmek. Bunlar temel, temel hareketler ve bunları e, normal şartlarda da çalışmanız lazım güçlenmek için. İşin skill tarafı, yani beceri tarafı bu demin saydığım planche, front lever, amut şınav gibi hareketler. Birçoğunuzun yapmak istediği havalı dediği hareketler. E, gerçekten uzun vadede olan hareketler. Bunlarla başladık çünkü işin en zor kısmı beceri kısmı antrenmandan çok. Daha sonrasında üzerine cila niyetine ne yaptık? Push pull idmanı yaptık. Daha doğrusu en başta pull yaptık, sonra push idmanı yaptık. Pull idmanımız şöyle oldu. beş set altı on tekrar, altı sekiz tekrar aralığında pull up yani barfix ve varyasyonları oldu. Bunları yaptık. Varyasyonlardan kastım eliniz içe dönük ya da dar tutuş, bunların hepsi varyasyondur. Ve sırtınızda, bisepsinizde, bileğinizde farklı kasları çalıştırır. Bu yüzden size barfix çekerken, barfix antrenmanları yaparken kesinlikle varyasyonlarını da çalışmanızı öneriyorum. Farklı açıları da güçlendirmek için. Bunu yaptıktan sonra üzerine push idmanı yaptık. Push idmanı olmazsa olmaz. Ben biraz daha göğüs odaklı bir idman yaptım. Ne yaptık? Öncelikle onu söyleyeyim. İlk olarak dips ile başladık. Dips altı on beş aralığında olabildiğince kontrollü, inişler olabildiğince yavaş, en dipte olabildiğince göğüsü esnetmeli, yukarı çıkışlar olabildiğince patlayıcı ve bu esnada vücut pozisyonunu bozmayacak şekilde dips yaptım. Birçoğunuzun şöyle bir problemi var. Omuzlarım çok acıyor. Göğüslerimin ortası çok acıyor. İlk dipse başlayanlar özellikle bu problemle karşı karşıya kalıyorlar. Bunun için size önerebileceğim hareket bench dips arkadaşlar. Başlangıç olarak kesinlikle bench dips uygulayabilirsiniz. Haftada dört gün beş gün kesinlikle soğuma dediğimiz, statik esneme dediğimiz bu göğsü, omzu açabilecek statik esneme hareketleri yapmanız gerekiyor. Statik esneme hareketleri nedir? Bir esneme hareketinde siz kırk beş saniye kaldığınızda o kası esnetmiş oluyorsunuz. Minimum kırk beş saniye yapmanız lazım bu arada. Ee, bunu haftada dört gün beş gün demiş olduğum gibi uyguladığınız takdirde e, uzun vadede esnekliğiniz artacaktır. Bu da dipsteki performansınıza olumlu etkide bulunacaktır. Hatta kas gelişiminize bile dolaylı yoldan etkisi olacaktır esnekliğinizi arttırmanızın. Dips yaptık. Üzerine hiç dinlenmeden süperset deep push up yani derin şınav yaptık. Derin şınavı paralel arasında yaptım. İki paralel dips demiri arasında. Videoda gördünüz zaten. Bunun temel sebebi göğsümü esnetebileceğim daha fazla alanım oldu. Yani yerde yapsam göğsüm o kadar esnemiyor. Bir de artık ileri seviye bir sporcu olduğunuz için hani kas hissiyatına daha fazla önem veriyorsunuz. Tekrar sayısından çok. Videoda da belirttim. Önemli olan yüz tekrar, üç yüz tekrar yapmak değil. Önemli olan yaptığınız hareketlerin formu, tekniğiniz ve o kası hissedip hissetmediğiniz gelişimi veren şey bence. Burada ben göğüs odaklı bir idman yaptım. Özellikle deep push-up eğer antrenmanınızda yoksa, orta seviye bir sporcuysanız, ileri seviye bir sporcuysanız Yani sadece calisthenics yapmıyor olabilirsiniz. Başka spor dalları da yapsanız kesinlikle eklemeniz gereken bir hareket antrenman programınıza. Bunu süper setledik. Günü böyle kapattık. Burada değinmek istediğim bir mevzu da şu. Okulla spor bir arada gidebilir. Birçok arkadaş, bu öğrencilerimde de gördüğüm bir problem. Hocam benim sınavlarım var, vize haftam, final haftam ve spor yapamayacağım. Sıkıntı yok, yapamayabilirsiniz ama ufak tefek böyle kendinize yapacağınız on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık kaçamaklar, full body egzersizler mesela sizi daha dinç, daha diri tutacaktır. Özellikle esneklik kesinlikle bence çalışılması gereken bir şey. Yani bunu sadece sporcu için demiyorum. Normal bir insansanız da hayatınızda spor yoksa ve bir iş hayatınız varsa kesinlikle esneklik hayatınızın bir parçası olmalı. Hayat standartlarınızı yükseltmek istiyorsanız. Ve şunu şuraya yazıyorum. Bu dediğimi iyi hatırlayın. Esnekliği günde sabah kalkın, kendinize on beş dakika ayırın. on beş dakika bütün vücudu esnetme yapın, tamam mı? Statik bir şekilde her harekette otuz saniye minimum, kırk beş saniye maksimum olacak şekilde beklemeler yapın ve bunu bir ay boyunca, iki ay boyunca tekrarlayın ve hayat kalitenizin, kalitenizin ne kadar arttığını siz göreceksiniz zaten. Benim bir şey yapmama gerek kalmayacak. Bunu yapın ve geri dönüşte bulunun. Bunun da dışında buraya kadar izlediyseniz hala kişiye özel program çok soran oluyor. Hani planche isteyen mesela. Ya da abi full body, abi nasıl yağ yakacağım, abi nasıl bicepsimi geliştireceğim, abi işte evde ekipmanım yok, nasıl başlayacağım, nasıl bir programlama yapacağımı bilmiyorum diyorsanız koçluk sistemi var arkadaşlar. Koçluk sistemime nereden katılım sağlayabilirsiniz? Instagram'ın D M bölümünden benimle iletişime geçerseniz ben arkadaş bir şekilde videonun kap-, vid-, konuşamıyorum zaten. Videonun kapanışını yapamıyorum çünkü depolama alanım dolmuş. Çok hızlı bir şekilde bitireceğim. Birkaç konudan bahsedip demiş olduğum gibi koçluk sistemim var. Eğer ki kesin net bir hedefiniz varsa benimle iletişime geçin. Instagram'ın D M bölümünden yüzde yüz şekilde geri, geri dönüş yapıyorum zaten. Ama net bir şekilde şunu söyleyeyim. Sadece bir heves için gelmeyin. Bir ay yapacağım, bir deneyeyim, bırakayım. Böyle değil. Gerçekten bir hedefiniz olsun. Ulaşmak istediğiniz bir nokta olsun. Ve o noktaya ulaşmak için eğer gerçekten çaba sarf edeceksiniz, azimli bir şekilde bu yolda yürüyecekseniz, disiplinli bir şekilde dediklerimi uygulayacaksanız, çok önemli bir kısım burası. Gelin koçluğa. Gerçek anlamda söylüyorum ama benim dediğime uymayacaksanız, sürekli bahane üreteceksiniz. Abi bugün böyleydi, abi bugün yorgundum falan. Bunları yapacaksanız hiç gelmeyin. Gerçek anlamda söylüyorum. Ne siz istediğinizi alabilirsiniz, ne de ben istediğimi alacağım. Bu karşılıklı bir ilişki günün sonunda ve ben siz gelişim aldığınızda daha çok mutlu oluyorum. Bu noktada gerçekten disiplinine güvenen kişiler benimle iletişime geçerse sevinirim. Ee, demiş olduğum gibi yorumlarda Nasıl videolar görmek istiyorsunuz? Görmek istiyorsunuz. Konuşamıyorum da burnum da tıkalı arkadaş. Kesin yarın hastayız bu havada antrenman yaptık. Bak ama bahane değil. Yardırdık. Neyse. Umarım depolama alanım dolmamıştır. Ee, bu sizle konuşurken şeyi de buzu da nereye koyduğumu unuttum. Tekrardan koyacağım o yüzden. Böyle gitti kafa. O zaman iyi akşamlar. Hepinizi öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sizin destekleriniz beni yeni videoya itecek olan şey. Bunu asla unutmayın. Dolayısıyla desteklerinizi esirgemeyin. Beni buradan takip edin. Instagram'da da çok aktifim. TikTok'a bu aralar eğitici, öğretici güzel videolar atıyorum. Oradan da takip edin. Hepsini zaten yazarım hesapları. Aşağıya linkte atarım. Linkten de tıklayıp Instagram işte TikTok, çarçurt ulaşabilirsiniz. O zaman görüşürüz yeni videolarda. Boom.